Herkese merhaba. Bir olimpiyat takım seçme sınavından bence güzel bir denklem sorusuyla karşınıza geldim. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki karekök x eksi 1 bölü x artı karekök 1 eksi 1 bölü x eşittir x denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi tabii ki ilk akla gelen şey burada iki tarafın da karesini almak olacaktır. Fakat siz bunların karelerini aldığınızda bakın sol tarafta ne olacak? İşte bunun karesi gelecek, bunun karesi gelecek. Daha sonra x'lerin çarpımının iki katı gelecek. Ben bunları çarptığım zaman tekrardan kareköklü bir ifade geliyor. Ve tekrardan karelerini almam gerekecek. Yani bayağı bir işlem demek bu. Tabii ki bu yoldan da belki gidebilirsiniz. Fakat onun yerine daha kısa bir çözüm sunacağım burada size. Şimdi buna bir birinci yol diyelim. Belki ikinci yol da sunarız. Bakın burada birbirine benzeyen ifadeler var. Yani x eksi 1 bölü x ile 1 eksi 1 bölü x var. O zaman ben bunları birbirleri türünden acaba yazabilir miyim? Buna bakacağım. Daha sonra da tek değişkenli bir, tek bilinmeyenli bir denkleme indirmeye çalışacağım. Bakın burada hemen dedim ki x eksi 1 bölü x m olsun. 1 eksi 1 bölü x de n olsun. Şimdi siz bunların karelerini aldığınız zaman arkadaşlar m kare eksi n kare ne olacak? Eksi 1 bölü x'ler birbirlerini götürdüklerinden x eksi 1 olacak. O zaman bunu yazalım. M'nin karesinden n'nin karesini çıkardığımızda bakın karekökler yok olacak zaten. Eksi 1 bölü x'ler de birbirlerini götürecekler. Yani x eksi 1 oldu. Şimdi ben zaten m artı n'nin de x olduğunu biliyorum değil mi? Bakın burada buraya m buraya n derseniz eğer ki dedik zaten biz m artı n x olmuş oldu. Şimdi onu da yazalım. Arkadaşlar artık ben yukarının aşağının bir katı olduğunu biliyorum. Direkt m eksi n katıdır değil mi? Yukarıda bir iki kare farkı var zaten. Dolayısıyla ben bunları taraf tarafa böleceğim. Taraf tarafa bölebilir miyim? Tabii ki bölebilirim. Çünkü x'in 0 olmadığını da biliyorum. Bakın x 0 olursa zaten burada paydaya 0 gelmiş olurdu ve tanımsız olmuş olurdu. Dolayısıyla iki tarafı da m artı n'ye böldüm, böldüm. Bakın buradan çıkan sonuç da m eksi n eşittir x eksi 1 bölü x. Bakın bu da tesadüf değil arkadaşlar. 1 eksi 1 bölü x yapmış oldu değil mi? X'e böldüm iki tarafı. Arkadaşlar ben 1 eksi 1 bölü x'in şurası olduğunu biliyorum zaten. İçerisi olduğunu biliyorum. Yani 1 eksi 1 bölü x n kareye eşit aslında. Şimdi bu bir kenarda dursun. Ben aynı zamanda m artı n'yi de biliyorum. Bakın m artı n dediğim şey de arkadaşlar burada x'ti zaten. Bakın ben bunları alt alta topladığım zaman çok güzel bir şey elde ediyorum. Kardeşim sen x'tin. Topladım ikinizi alt alta. N'ler birbirlerini yok ettiler. Ve 2m dediğim şey x eksi 1 bölü x artı 1 olmuş oldu. Bakın taraf tarafa topladım. Arkadaşlar zaten burada x eksi 1 bölü x dediğim şey de m kare eşit. Doğru mu? Çünkü ben buna m demiştim zaten. Yani şu sağ taraf m'nin karesi, şurası m kare artı 1'e eşit. Bakın buradan tek değişken indirgemiş oldum. Dolayısıyla m'nin ne olduğunu da bulabiliyorum. Hemen geldim. Burada m kare artı 1 eşittir 2m ise m kare eksi 2m artı 1 0. Arkadaşlar bu da m eksi 1'in karesi olduğuna göre m de buradan 1 gelmiş oldu. Şimdi m'nin 1 geldiğini biliyorum. O zaman hemen x'i de bulabilirim buradan. Hemen geldim. M dediğim şey zaten karekök x eksi 1 bölü x'ti.
Madem bu 1, iki tarafın karelerini aldım. X eksi 1 bölü x 1 oldu. Şimdi iki tarafı da x ile çarptım artık. İki tarafı da x ile çarpınca x kare eksi 1 eşittir x geldi. Artık ikinci derece bir denklem var zaten elimizde. O da x kare eksi x eksi 1 sıfırdır. Buradan ne yapacağım arkadaşlar? Hemen delta'yı bildiğim için kökleri bulma formülünü uygulayacağım. Bunun deltası 1 eksi 4 eksi 1 çarpı 1'den 5 yapmış oldu. Yani kökleri eksi b eksi kök delta bölü 2a ile eksi b artı kök delta bölü 2a olacak zaten, değil mi? Dolayısıyla bunlardan hemen hesaplayabiliriz burayı. Yani köklerden biri 1 artı kök 5 bölü 2, diğeri 1 eksi kök 5 bölü 2. Fakat bunlardan da ben x'in negatif olamayacağını biliyorum. Çünkü iki tane kareköklü ifadeyi topladım. Dolayısıyla arkadaşlar bu kök olamaz. Çünkü burası sıfırdan daha küçük. O zaman aradığımız kök tam olarak budur. Şimdi ikinci çözüm yapmamaya karar verdim. Çünkü bu yeterince bence kısa zaten. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.